Ülkemizin şartlarına göre kazandığımız para yeterli mi? Maaş yeterli mi size?
Ee, ben zaten memurum. Hani memur maaşı alıyorum ama yine yetmiyor. Hani tek yaşıyorum.
Memuruz ama yine yetmiyor diyor.
Tabii. Sonuçta yani bir de bu korona olayları oldu. Mesela Almanya ile kıyasladım mı onlar ailede çocuk başına üç yüz euro veriyorlar.
Evet.
Burada bir milyar veriyorlar ama sokakta maskesiz kesilen bir ceza zaten bir milyar. Hani sonra bir de üstüne üstüne mesajlar geliyor sürekli. Hani yardımda bulunun devlet diye. Devletimiz çok ironi, çok değişik bir sistemi var.
Değil mi?
Yani iyisiyle kötüsüyle bu ama yani bilemiyorum.
Aynen doğru.
Pek de eleştiri yapmak istemiyorum. Malum konumumuz biraz kötü.
Aynen doğru. Teşekkür ederim.
Değil.
Şu anda değil. Yani geçim şartları bayağı bir ağırlaştı. Aldığımız para yetmiyor yani.
Evet.
Evet.
Pandemi döneminde hiçbir destek aldınız mı devletten?
Hiçbir destek almadık. Hiçbir desteğimiz yok.
Biz de anladık.
Siz aldınız abi.
Güya destek var diyorlar ama ben hiçbir şey görmedim yani.
Evet abi.
E-Devlet'ten falan müracaat ettik. Hiçbir faydası yok. Boş boş.
Evet.
Yani daha vazgeçtim daha hiçbir şeyle uğraşmaktan.
Zaten bize gelen e, sorular da şu, şu yönde: E-Devlet'ten başvuru yapılıyor. E, incelemede diye bir aydır bekliyor diye duydunuz.
Aynen öyle, aynen, aynen.
Evet.
Aynen incelemede gösteriyorlar ama bir sonuç çıkmıyor gene.
İncelemede hiçbir sonuç yok maalesef.
E, geri dönülmüyor hiç. Yani bunun gibi çok şey gördük yani.
Evet abi.
Herkes başvurdum diyor, bir şey çıkmadı, bir şey çıkmadı. Çıktı diyor yani.
Evet abi, çıktı da yok diyorsun.
Çıktı zannetmiyorum ben çıksın.
Oldu, teşekkür ettim abi, sağ ol.
Ben teşekkür ederim canım, sağ ol.
Bir şey.
Yetmiyor yani. Nasıl yetmiyor? Şimdi ben evliyim. iki tane çocuk babasıyım. Ç- Ya eyvallah.
Evet, Allah bağışlasın inşallah.
İki çocuğum okula gidiyor. Evim kira. Elektrik faturası var. İnternet faturası var. Yani vesaire vesaire. Yani yetmiyor yani kiraya. Yani kırk kanat geçiniyorum yani. Aldığım maaş hiç bana yetmiyor. üç bin beş yüz dört bin arası maaş alıyorum, bana yetmiyor. Adamın beş tane çocuğu var. Asgari ücretle diyor ben geçiniyorum diyor, iyidir diyor yani. Yani ne yiyorlar evinde, hiçbir şey yemiyorlar mı? Yani bunlar yani kuru ekmek yesen de yetmiyor yani. Çünkü bunun faturası var, kirası var, e, gezmesi var.
Kesinlikle.
Ama düşünsene çoluk çocuğunla bir dışarı çıkıyorsun, bir yemek yersin beş yüz milyon.
Tabii kesinlikle.
bin beş yüz bin beş yüz yirmi lira kalıyor. Yani beş yüz milyon yani bir aile çıktın dışarı, ara beş yüz lira bir yerde yemek yersen iki yüz üç yüz lira, bir yerde çay içersin, bir doldurma derken bir beş yüz lira paran gider. Ya bunlar hiçbir şey yemiyor mu? Biz bunları kesinlikle kabul etmiyoruz. Bunu reddediyoruz. Herkes eşit yaşasın. Herkes alabildiği maaşı, yani geçinebileceği maaşı alsın yani. Bu kadar.
İnşallah. Teşekkür ederim, sağ olun.
Eyvallah, sağ ol.
Emekliye yaşanacak şekilde maaş vermeleri lazım ilk önce. Ee, ve bu emekli çalışmazsa geçinemiyor. Emekli çalışırsa gençlere önü nasıl açılacak?
Gençlerin önü açılmazsa bu emekliler çalışmadan bu ücretle geçinebilecek mi?
Evet abi.
Bunları bu başımızdakilere bilgilendiriyorum bu konuda. Herkes kendi ayağını yerine yorganına göre uzatsın diye bilgi veriyorlar. Maalesef ayağını yorganına göre uzatsa da bu şartlarda geçinemiyor. Geçinemediği için buradaki hükümetin başındakilere sesleniyorum. Her şey dengeli bir şekilde insanları ayrıştırmadan iyi bir şekilde bu ülkeyi yönetmesini temenni ediyorum.
Evet abi. Teşekkür ederim.
E bana, ben yalnızım, yetiyor.
Siz yalnız yetiyor. Sen abla?
Kalabalık olana yetmez, yeter mi?
Yetmez ablam yalnız.
Çocuklarımı ya şey, ay dün Ayşe'yi gördüm vallahi. Ah, çocukların işleri güzeldi. Benim çocukların işleri de iyi hamdolsun. İyi yetiyor.
Elhamdülillah. Ülkemiz şartlarına göre kazandığınız para sizce yeterli mi?
Şu an benim işe göre yeterli. Hemen hemen bir sekiz buçuk dokuz milyar maaş alıyorum.
O maşallah.
Yani. Ama Türkiye'de tek yani. Şu an benim iş sektörü.
Ne iş merak ettim.
Yani ismini göstermek istemeyeyim ama hani şey olarak olmasın ama hani reklam yapmadım ama güzel bir sektör.
Ha evet.
Yani bir telefon üzerine hemen hemen sekiz buçuk dokuz milyar primle birlikte hemen hemen hani hepsi, hepsine göre maaş alıyoruz.
Evet.
Üç kişi çalışıyoruz. Güzel yani. E tabii e, ama nasıl asgari ücret yeterli değil.
Kazandığınız maaş yeterli mi?
Değil.
Değil diyorsunuz.
Değil.
Evet. Peki e, geçinebiliyor muyuz inşallah?
Yani ülke şartlarına göre aslında geçiniyoruz ama asgari ücretler nasıl geçiniyor onu bilmiyorum.
Evet. Herkes bunları merak ediyor zaten. <laughs> Cidden doğru.
Evet.
Teşekkür ettim. Söyleyecek bir şey yok mu?
Teşekkür ederim.
Yetersiz abi.
Yetersiz diyorsun.
Evet.
Asgari ücretle mi çalışıyorsun?
Asgari ücret abi.
Asgari ücret yetmiyor hiçbir zaman diyorsun.
Hiçbir zaman yetmez abi. Çünkü bin lira kredi şeye versen ev kirası. E şimdi bir çarşıya gitsen rahat bir pazar alışverişi beş yüz kağıt tutuyor. Yani zaten çocuğun giyinmesi şeyi yetmiyor abi.
Yetmiyor diyorsun.
Yani.
Oldu, teşekkür ederim.
Var mı başka sormak istediğim bir şey abi?
Canın sağlığı, teşekkür ederim.
Ali Berkmen, on sene Namık Kemal Lisesi'nde, beş sene Ticaret Lisesi'nde müdürlük yaptım burada.
Evet. Evet.
Emekli lise müdürüyüm yani. üç bin beş yüz lira civarında maaş alıyorum.
Maşallah.
Zamanında ev yaptırdım. O bakımdan kira vermediğim için geçiniyorum ama kira mevzu olsa geçinemezdim açıkçası. Yeterli de gelmezdi.
Kazandığınız para yeterli mi maaş?
Hayır.
Yetmiyor diyorsun.
Evet.
Başka bir şey diyecek misin inşallah?
Asgari ücrete biraz daha zam gelmesi lazım.
İnşallah bütün temenniniz o.
Eyvallah.
Teşekkür ederim, kolay gelsin.
Şartlarına göre bana yetiyor çok şükür.
Size yetiyor elhamdülillah.
Bana yetiyor elhamdülillah tabii ki.
Aa, çok şükür. Peki e, asgari ücrete farklı bir şey yapılmasını öngörür müydünüz?
Aa, asgari, asgari ücrette olanların durumlarına çok üzülüyorum.
Evet. Kesinlikle.
Onlar onların durumu hani ben kendimle bir şey değil. Ee, ama onların durumları e, üzücü.
Evet.
Onlara çok iki katı, üç katı olması lazım.
Evet. Kesinlikle.
Tabii, kesinlikle.
Oldu, teşekkür ederim abla, sağ olun. Sizin şartlarına göre kazandığınız para yeterli mi? Maaş.
Değil abi.
Değil.
Evet.
Yetmiyor diyorsun.
Yetmiyor.
Asgari ücretli misiniz yoksa?
Bir tık üstü.
Bir tık üstü.
Aynen.
Ama ya, bekarsınız.
Bekarız evet.
Bekarım yine yetmiyor diyorsun.
Yetmiyor abi. Tek geçiniyoruz yani.
Peki
Çalıştığımız para direkt çarçur oluyor yani.
sence asgari ücret ne kadar olmalı?
Asgari ücret brüt bence üç lira olmalı abi.
üç lira olmalı.
Normal yani asgari ücret üç milyar olmalı. Millet geçinmeli yani. Adam işsiz, hırsızlık yapıyor, gidiyor uyuşturucuya bulaşıyor.
Evet.
Ne yapacak? Yani ülkenin durumu hiç iyi değil abi.
Bir şey değil mi diyorsun?
Yani bu dediklerimiz birinin kulağından giriyor, diğer kulağından çıkıyor yani yapacak bir şey yok.
Kesinlikle.
Öyle.
Oldu, teşekkür ederim, sağ olun.
Eyvallah abi.
Ülkemizin şartlarına göre kazandığınız para yeterli mi? Maaş yeterli mi?
Kesinlikle değil.
Kesinlikle değil diyorsun abla.
Kesinlikle değil. Zaten aldığım asgari ücret, oturdum ev bin lira, e, elektriğim, suyum, doğalgazımı ödediğim zaman ben zaten hiçbir şey yemiyorum.
Bir şey yemiyorsunuz.
Yemiyoruz yani. Yapabilecek bir şey yok.
Peki sizce ne kadar olmalı asgari ücret? Tamam.
Valla en azından bir dört kişilik aile yetebilecek bir para olmak zorunda. Yani çocukların okulunu düşünün, evinizin giderini düşünün.
Kesinlikle.
Ki bırakın artık alışverişi falan. Yani ayakkabıymış, oymuş, buymuş hiç onlara girmiyorum bile. Kıyafete hiç girmiyorum. Ama gıda ve genel olarak yani yaşam adına baktığında hiçbirine yetmiyor ki paramız.
Evet.
Yani yaşıyoruz sadece. Nefes alıyoruz diyelim.
Nefes alıyoruz sadece.
Nefes alıyoruz, evet.
Oldu, teşekkür ederim abla, sağ olun.
Rica ederim.
Ülkemizin şartlarına göre kazandığınız para yeterli mi? Maaş yeterli mi?
Asla yetmiyor.
Evet.